Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün dölleme sorunu yaşayan kanaryalarda suni dölleme nasıl yapılır onu anlatacağım. Görsel olarak anlatacağım. Şöyle mikropipetimiz var. Bu mikropipetleri medikal toptancılardan bulabilirsiniz. Yani eczanelerde falan aramayın, her yerde yok. Dediğim gibi kanaryalarınızda eşleşme problemi varsa, yumurtalarınız boş çıkıyorsa veya yaşlı ve özel kuşlarınız varsa, kuşları dölleyemiyorsa ancak o zaman kullanacaksınız bunu. Yoksa genç kuşlar zaten normal eşleşmelerini yaparlar. Onlar işlerini bilirler. Dediğim gibi bunlar sadece çok özel kuşlar için, sakacılar özellikle kullanır bunu. Bir de yaşlı, özel, kuvvetli kanlarınız varsa o yüzden bunları kullanacaksınız. Önce erkeğimizi alıyoruz. Erkeğimizi aldık. Şöyle biraz okşattırıyoruz. Fi bölgesini oynuyoruz. Bu bizim Richard'ların yavrusu. Özel bir kuş. Kanadında bir uğur çıktı. Fi bölgesine çok fazla derine inmeden şöyle sağa sola çeviriyoruz. Hop. İşte bu kadar. Dölümüzü aldık. Bunun içinde spermimiz şu an bunun içinde. Şimdi dişiyi yakalıyoruz. Dişimiz bugün yarın yumurtlayacak. Dişimizin anüsüne üfledik. Dişi zaten içine aldı bunu. Dikkat ediyoruz. İçimize çekmiyoruz bunu. Dişi kendi zaten içine aldı. Suni dölleme işlemini tamamladık. Bu olay bu kadar. Fazla fiinin derine inmeden şöyle şu hareketi yaparak dikkatli bir şekilde spermi tüpe çektik. Daha sonra hazır olan, yumurtlayacak olan kuşumuzun arkasına üfledik. O zaten içine vakumladı, çekti. Allah nasip ederse yumurtalarımız artık dolu çıkacak. Herkese hayırlı sezonlar dilerim. Çok teşekkürler.